Ünlü oyuncu Feyyaz Şerifoğlu ile Kanal D'nin başarılı haber spikeri Merve Dinçkol, evlilik yolunda ilk adımı attı. Çift, 3 yıllık ilişkilerini İstanbul Stay Bosphorus Hotel'de düzenlenen görkemli bir nişan töreniyle taçlandırdı. Feyyaz Şerifoğlu, Kapadokya'da devam eden dizi çekimlerinden bir günlük izin alarak bu özel gün için İstanbul'a geldi. Yaklaşık 100 davetlinin katıldığı tören, ünlü isimleri bir araya getirdi. Törene Alya, Özgür Daniel Foster, Berkay ve Fatih Ürek gibi ünlü isimler de katılarak çiftin mutluluğuna ortak oldu. Nişan töreninde Merve Dinçkol, İtalyan bir tasarımcı tarafından hazırlanan ve İtalyan ipeğinden yapılmış sade bir elbise tercih etti. Feyyaz Şerifoğlu'nun Merve Dinçkol'a nişan hediyesi olarak takdim ettiği 30 bin dolarlık pırlanta yüzük ise göz kamaştırdı. Evlilik yolunda önemli bir adım atan çift, nişan törenindeki mutluluklarıyla dikkat çekerken, hayranları ve sevenleri şimdiden nikah törenlerini merakla beklemeye başladı. Feyyaz Şerifoğlu ve Merve Dinçkol'un düğün hazırlıklarına kısa süre içinde başlayacağı öğrenildi. Bu romantik ve zarif tören, çiftin dostları ve hayranları tarafından büyük ilgi görürken, yılın çifti olarak anılan Feyyaz Şerifoğlu ve Merve Dinçkol'un mutluluğu sosyal medyada da gündem oldu.